Ulan tavşan gibi Muhammed tavşan.
Essak mı? Ben de diyorum ne yattı bu? Nereye gitti?
Nerede?
Keklikler de kalktı ta ileriden var ya.
Muhammed abi bak çıkışı nerede Muhammed?
Abi bakıyorum da göremiyorum.
Ulan atamadım ya.
Daha gidiyor daha daha daha.
Hani ya? Nerede?
Derenin içinde.
Nereye niye gidiyor?
Gidiyor yukarıya doğru gidiyor. Gördün mü?
Bir tane attım.
Yakın mıydı?
Ya yok. Ama buradan hemen atladı ya.
Vay üçkağıtçılar. Ulan abi iyi de denk gelmiştik var ya ya. Sen attın oradan keklikler de kalktı aşağıda.
E nerede yatıyor bu ya?
Abi gevenin altında yatıyordur.
Ulan burada bir yerde yatmış. Şey, öyle hemen at gidelim.
Aa vurmuşsun lan Muhammed abi.
He?
Vurmuşsun.
Ya ben abi.
Vurmuşsun vurmuşsun da herhalde üst attın Muhammed abi. Kuş şey tavşan tam inerken attın. Muhtemelen sıyıttırmaya tüh. Almış saçmayla.
Ya ben bilirim abi ben.
Hele zaten bakıyorum yavaş gidiyor ya. Diyorum bu niye böyle salak salak gidiyor zıplaya zıplaya.
Evet ulan nerede? Nereden?
Tüylere bak vurmuşsun ya. Tüh.
Aha buradan yatmış ha.
Yok ya çıkar çıkmaz orada atamazsın da abi de. Şu aradan çıkmış muhtemelen şöyle gitmiştir o.
Ulan çukurdaydım Muhammed. Hey.
O da çukurda. Tavşan da çukurda, sen de çukurdasın. Aha aha.
Öyle bir yerde şeyini.
Aha aha aha. Aha yattığı yer. Bak buradan çıkmış hemen iyi de atmışsın da. Gördün mü? Yattığı yeri gördün mü? Bak. Aha. Daha sıcak götü.
Ha dur bakayım hele.
Vurmuş ama Muhammed.
Vurmuşsun abi. Bu ifade ne ifadesi abi?
Bu ifade abi ıska ifadesi.
Iska.
Hep senin yüzünden Muhammed.
Niye benim yüzümden?
Abi amel ağzı alttan gelsen zımbalayacaksan o tavşanı ya.
Abi aşağıya inmeye üşendim ya. <laughs> Ne bileyim orada tavşan olduğunu bilsem karşıyı dolaşır geri gelirdim. <laughs>
Abi atamadım ya.
Sağlık olsun abi.
Sağlık olsun baba.
Çayımızı içelim. Kekliklerin peşine devam edelim. Ne yapalım abi?
Devam neydi?
Helal. Kalktı. Ulan abi yetişemedim. Düştüğü yerden kalktı la. Ha. Abi aşağısı hep keklik, aşağısı keklik. Vallahi abi oraya bir yere düştü de. Ha burada. Kanatları sağlam da abi. <laughs> Ayakları tutmuyor. Ulan Muhammed abi buradaymış daha. Tüh. Ama iyi güzel. Şuradan kalkana ben de uzak uzak bir tane attım ya, olmadı.
Attın mı sen de?
Dedim belki kafasına değer de. He. Buranın kuşları büyük ya abi. At bir bıçak daha at. Haydi. Güzel güzel. Ben kaçıyor diye attım.
Gördün mü? Ondan bir avuç tüy döküldü ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ne işte ben de öyle küçük müçük kıyıda kalanları vuruyorum işte ya.
Bilmiyorum, ben de attım, sen de attın mı buna?
Senin attığını ben duydum. Ben atmayacağım diye. Bir tane attın ya.
Yo abi üst baktım gitti.
Havaya dikti ama var ya, çok böyle çok uygun pozisyon şey yaptı. Abi bu eke.
Baba.
Ama buna bundan ne tüy çıktı abi. Bak bak.
Eyvallah.
Tam mahmuzuna değmiş saçma ya. Mahmuzunu almış ki. Abi bu çok büyük keklik ya. Ah babaç. Üf.
Ya baban sözü geldi, ben öyle şey.
Sen neyse zaten sana büyüklerden geliyor abi. Abi şundaki yağa bak ya.
Getir Muhammed.
Üf, sapsarı sapsarı.
Getir, getir at.
Limon gibi ya. Şuydu o, şuydu. Şuraya gelen de o. Gördüm ben de onu abi. Abi gördüm kalkanları da. Bir yandan da seni bekledim. He?
Lan öyle pis yere düşmüş ki. Tüyleri var da kendini göremiyorum. Aşağıya düşmüş. Aşağıya düşmüş olabilir. Ya da şu kayaların arasına mı düştü? Bilmiyorum ki. Ula abi ne kadar kuş varmış. Burada görünmüyor da. Aşağıda var mı abi? Aşağıya mı düşmüş? Güzel. Dedim ya tüyler bak buraya vurmuş.